AFAD Arama Kurtarma Birlik Müdürlüğü'nde arama kurtarma teknisyeni olarak görev yapıyorum. İsmim Hakan Baydur. Şimdi bugün sizinle burada deprem anında ve sonrasında yapmamız gereken bazı doğru davranış şekillerinden bahsedeceğiz. Bunları uygulamalı olarak göreceğiz. Tabii bunlardan biri de nedir? Çök kapan tutun hareketi. Değil mi? Duymuşsunuzdur herhalde çök kapan tutun hareketini. Şimdi bu çök kapan tutun hareketi nedir? Ee, biz ne amaçla yapıyoruz bunu? Şimdi deprem anında biliyorsunuz insanlar panikle ne yapacağını bilemiyor. Sağa sola e, kaçışmaya başlıyorlar. İşte e, bu deprem anında eğer zaten bina gerçekten yıkılacaksa kaçmanın bir faydası yok. Yani e, neden? Çünkü ilk önce düşecek olan yerler bizim o kaçmaya çalıştığımız merdiven, balkon gibi yerler olacak. Ha, biz işte bu e, yanlış hareketlerin hem önüne geçmek için hem de kendimize bir yaşam boşluğu oluşturmak amacıyla bu çök kapan tutun hareketini yapıyoruz. Şimdi ne şekilde, nasıl yapacağız? Önce e, deprem anında sarsıntı bitene kadar merdivenleri kullanmıyoruz. Asansör, balkon ve pencerelerden uzak duruyoruz. Tabii bunu yaparken biz kendi evimizde bunu önce uygulamalı, hani sürekli tatbikatını yapacağız. Mesela e, evde bir toplantı yapacağız. Bu toplantıda e, neler yapmamız gerekenleri konuşacağız. Mesela evimizdeki, evimizin içindeki riskler nelerdir? Sonra olası tehlikelere karşı, hani bu afet anında mesela e, patlama, yangın gibi durumlar olabiliyor. Bunlara karşı mesela e, doğalgaz, su, elektrik vanasının yerlerini biliyor muyuz? Ya da çocuklarımız biliyor mu? Hani bunu onlara da öğreteceğiz. E, onlar da yani kapatmayı öğrenecekler. Sonra deprem çantamız, afet çantamız hazır mı? Bu çanta nerede duracak? Sonra afet sonrasında mesela e, diyelim birimiz iş yerinde, birimiz evimizde, birimiz okulda olabilir. Biz afet sonrasında buluşabileceğimiz güvenli noktalar neresi olacak? Onları, bunların hepsini ne yapacağız? Evimizin içindeki riskler dediğim gibi nelerdir? Ee, mesela bir sabitlenmemiş bir dolap bir risk olabilir mesela. E, duvara iyi sabitlenmemiş bir çerçeve bir risk olabilir. E, bunların hepsini belirleyeceğiz. Nerede çök kapan tutun hareketi nerede yapacağız biz? E, ne yapacağız? Bunların hepsini konuşacağız yani. Bu aslında bir evimizin içinde bir bilgilendirme toplantısı. Kendi aramızda bir bilgilendirme toplantısı olacak. Ve e, çök kapan tutun hareketini de dediğim gibi hem bu e, kaçmak gibi yanlış hareketlerden e, kaçınmak hem de kendimize bir yaşam boşluğu oluşturmak amacıyla yapıyoruz. Ne şekilde yapacağız? Şimdi önce e, sarsıntı bitinceye kadar merdivenleri kullanmıyoruz. Asansör, balkon, pencerelerden uzak duruyoruz. Ve koltuk gibi sağlam, sabitlenmiş bir nesnenin, bir eşyanın yanında Çöküp şöyle iki dizimizle çöküp bir elimizle dengemizi sağlıyoruz. Mesela burada sıranın yanlarına geçeceğiz. Yan tarafa, alt, altına değil yani sıranın altına değil. Yan tarafa geçip bir elimizle şu demirden tutup dengemizi sağlayacağız. Diğer, diğer elimizle de başımızı ve ensemizi o an uçuşan, e, o an bize tehlikeli olacak cisimlerden korumaya çalışacağız.